Merhaba arkadaşlar. Mayıs ayının Koç burcunun yorumuna başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kalabalık bir şekilde bir yere gitme olasılığınız var. Önünüzde uzun bir yol var ama bu gideceğiniz yol oldukça kalabalık bir şekilde gideceksiniz. Ayrıyeten yakın bir zaman zarfı içinde çok güzel hayırlı bir haber alıp sevineceksiniz. Hanenizin içerisine bir bayan bir erkek e, hanenizden içeri giriyor. Ayrıyeten arkadaşlar e, duygusal anlamdaki ilişkinizde e, bazılarınızda bu aralar biraz böyle engebeli e, günler yaşıyorsunuz ama bazılarınız için diyorum. Bazılarınızda ise e, iyi, yani normal giden bir ilişkiniz var ama bu engebelli olan kişilerde e, bir anlaşmamazlık var. Şu anlık bir beraberlikler var ama e, aslında e, kafaları uyuşmuyor. Her iki tarafında, yani daha doğrusu frekanslar uymuyor. Anlatabildim mi? Yani uyuşmadığı zaman, frekanslar da uymadı mı bu ilişkinin de yürümesi biraz e, sizi zorlayabilir. Evet arkadaşlar, iki vakite kadar alacağınız çok güzel bir temiz haberle böyle sevinçli bir e, güne gireceksiniz. Hane içerisinde sevinçli bir gün yaşayacaksınız. Ayrıyeten e, hane içerisinde yine bir gelin kızımız var. E, bir hayırlı işiniz var. Bu da kiminse hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, harfleriniz var arkadaşlar. Ben onları size sıralayayım ben. E, bu e, başında, ortasında, sonunda e, daha önceki videolarımızda da e, belirttiğim gibi. İlk harfimiz A, Y, M, R. Evet, e, bu harflerin bazılarında duygusal anlamdaki ilişkiden e, bazılarınızda böyle bir e, tekrar e, bir barışma e, dönemi olabilir. Bu e, bazılarının harfinde dediğim olay da şudur. E, duygusal anlamdaki ilişkinizde biraz araya bir mesafe girmiş. Fakat e, sen ondan, o senden sanki böyle bir adım atmalarınızı bekliyorsunuz birbirinizden. Fakat İkinizde, iki tarafta da böyle bir inatçılık var. O yüzden e, her iki taraftan birinde yine e, gururuna yenik düşerek karşı taraftan alacağınız bu konuyla alakalı, duygusal anlamdaki ilişkinizle alakalı güzel bir haber alıp sevineceksiniz. Bazı harflerin içinde ise yeni bir arkadaşlık dönemi olabilir, yeni bir e, duygusal anlamda ilişki e, başlamış olabilirsiniz o harfin içindeki kişilerden.
Evet arkadaşlar, şimdi e, tabağımıza geçiyoruz. Evet, tabağımızda da bir iki yol var. Bu iki yolun başında birinde bir erkek, birinde bir bayan e, kızımız duruyor. Ama bu e, buluşmada böyle bir hararetlenme, bir tartışma olacak. Bu buluşma e, esnasında bir hararetli bir e, tartışmayla karşı karşıya gelebilirsiniz. E, çünkü bu tartışma e, ikinizi e, yani ikinizin iki kişinin arasındaki olan herhangi bir problem yok. Üçüncü şahıs kimse, üçüncü şahıs bu da bir bayandır. Bu bayan ikinizin bu ilişkisine de gölge düşürmüş arkadaşlar. E, bu Koç burcu olanlar iyi dinlesin. Bu e, ilişkinize üçüncü şahıs, üçüncü şahıs da kimdir? Bir bayan tarafından e, bu ilişkinizde bir e, şeylik var, e, bir e, anlaşmamazlık, bir tartışma meydana gelmiş arkadaşlar. Ha, bu düzelir mi? Biraz zaman alır. E, ayrıyeten e, yine e, Y harfiyle alakalı olan, harfli olan birisiyle bir haber alacaksınız. Bu da e, genel olarak, genel olarak da şöyle, duygusal anlamdaki ilişkiden olabilir, normal akraba tanıdığınızdan da olabilir. E, genel olarak bu harfi e, söylüyorum. Y harfli isminin içinde olan, Y harfli olan birisinde bir haber alıp sevineceksiniz. Evet, niyetiniz bazılarınızın, yani niyeti bu Koç burcu olanların niyeti olanlar olacak. Yani niyeti olan kişiler olacak ama e, genel demiyorum. Bazılarınızda biraz e, zor günler sizi bekliyor. E, iş hayatınızda olsun, aşk hayatınızda olsun. Biraz bir e, zorluklar sizi bekliyor. Ama e, o zorluklar da çok kısa e, sürecek. E, sizlerin de önünüz açıktır. E, iş hayatında, aşk hayatında da e, fırsat sizden yana olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü Mayıs ayımızın Koç burcunun yorumunu burada tamamlamış oldum. Ayrıyeten e, beğeni, e, yorum bekliyorum sizden arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiler.